Allah aşkına Sayın Başbakan değil miydi Ergenekon dalgaları artık bu ülkeyi boğmaya başladı, durdurun diyen? Özel yetkili mahkemelere emir verip de Ergenekon operasyonlarını yapan savcıları görevden alan. Ne oldu şimdi bir daha? Yani her gelen kendi korku imparatorluğunu mu yaratacak? Yapmayalım.
Evet Nihat Doğan, şimdi size şunu sormak istiyorum ben.
Buradan açık.
Az önce de söyledim. Aslında son olayları o kadar güzel analiz ettiniz ki benim hatırlatmama gerek kalmadı. Siz hepsini ayrı ayrı çok iyi değerlendirdiniz. Şimdi bu son yaşananlarda halk, herkes başbakandan bir geri adım bekliyor. En azından bir sağduyu çağrısı bekliyor. Belki özür bekliyor. Fakat buna rağmen başbakan yine bizim dediğimiz budur, biz dediğimizi yapacağız, siz ne yaparsanız yapın söylemlerine devam ediyor. Hem bu artık son noktaya gelmiş olaylar, siz de görüyorsunuz sokaklarda neler yaşanıyor, yaralılar var, inanılmaz tablolar var. Dünya bizi seyrediyor.
Evet.
Kınadığımız Suriye'nin neredeyse Suriye'de yaşanan iç çatışma noktasına gelebilecek durumda olaylar. Bu durum
O kadar demeyelim. O kadar demeyelim. Allah göstermesin.
böyleyken Başbakanın buna yönelik bir açıklama yapması beklenmez mi? Siz bir sanatçı olarak ne bekliyorsunuz efendim?
Vallahi ben size başka bir şey söyleyeyim. Şimdi tabii ben millet adına konuşuyorum. Bir Türkiye hayalimi dile getiriyorum. Bakın 2006 yılında, 2006 veya 2007 yılında. Şimdi Sayın Başbakan devamlı onu söylüyor. Diyor ki beni halkımız seçti, beni halkımız seçti.
Evet.
Ben bunu yaparken kime, halka mı tekrar danışacağım? Ki ona mı soracağım, buna mı soracağım diyor. Ben de bugün şöyle bir düşündüm, düşündüm, düşündüm ve 2006-2007 yılları arasında tahmin ediyorsam İstanbul Büyükşehir Belediyemiz bir vapur Boğaz'da bir vapur alacak ve bu vapurların efendime söyleyeyim seç kampanyası, Haydi İstanbul Vapurunu Seç kampanyası 2006 yılında İBB Şehir Hatları Vapur İşletmesi'ni devraldıktan sonra İstanbul halkına kendi vapuruna tasarımlarını sunuyor. Anketle, internet üzerinde. Bakın ne kadar güzel. Bakın ne kadar doğru. Bakın işte gerçek özgürlükçü olan bu. Bunu da yapan AK Parti, şimdi hakkını mı yiyelim bu? En çok oyu alan vapur projesini, tasarlama projesini halka sunuyorlar. Buyurun diyorlar, olsun mu olmasın mı diyor. Şimdi neden bu şekilde devam edilmiyor? Ayrıca da bakın, üzülerek söylüyorum. İktidar sarhoşluğu, gücün, kibrin sarhoşluğu, İçkinin sarhoşluğundan çok daha tehlikelidir. Çok daha tehlikelidir. Bunu yapan AK Parti, düşünebiliyor musun? 2006 yılında yapmış 7 yıl. 7 yıl boyunca daha da ileri gideceğini, daha da ileri gideceğini, efendime söyleyeyim bu tarz demokrasinin kurallarını daha güzel işleteceğini, daha da arttıracağını, ben oldum bitticiliğe getirmeye çalışıyor. Bu yanlıştır. Sayın Başbakan'ın efendime söyleyeyim %50 oy aldık diyor ama ben %50 oy aldığına şöyle inanmıyorum. Çünkü %10'luk baraj sistemi var. Yanlışsam eğer beni siz düzeltin lütfen. Özür diliyorum, affınıza sığınıyorum. Orada bir bilgi eksikliğim olabilir. %10'luk barajdan dolayı başka bir adamın, başka bir partinin almış olduğu oylar da otomatikman iktidar partisine ve o %10 barajını aşan partilere geçiyor. Barajı aşan partilere geçiyor. Şimdi o yüzden şimdi %40'lık falan bir şey var. Ya Sayın Başbakanım, yani karşında bir İsrail devleti yok. Karşında Esad da yok.
Evet.
Karşında farklı bir ülke de yok. Bu insanlar da senin insan. Yarın hak divana çıktığında, Allah'ın katına çıktığında, Cenab-ı Allah sana hangi oy, kimden oy aldıysan ona ne hizmetler yaptın diye soru sual sormayacak. Gerçekten AK Parti güzel işler yapıyor. Bakın sağlıkta, ulaşımda, ekonomide çok güzel şeyler yapıyor. Ama insanların demokrasi ve özgürlük algısını bazen yapmış olduğumuz yollar, havaalanları, sağlık, ekonomideki, ulaşımdaki, teknolojideki atılımlar çare olmayabilir. Burada senin karşında yine senin insanın var. Yine senin milletin var. Sayın Başbakan gerçekten millet sevdalısı bir insandır. Ülkesini seven, insanını seven, kendisine oy veren veya vermeyen. Biz o balkon konuşmasını yapan Recep Tayyip Erdoğan'ı istiyoruz. O balkon konuşmasını yapan, herkesi bölmeyen, parçalamayan, tam tersine kucaklayan, sahip çıkan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı istiyoruz.
Ama öyle mi oldu sonrasında Nihat Doğan? O konuşmayı yaptı ama sonrasında oldu mu bunlar?
İşte sonrasında değişti. Sonra işte mesele hanımefendiciğim olmadığından bahsediyorum.
Evet.
Özellikle son bir yıldır zaten onu başta bunu söyledik. Tekrardan başa dönmeme adına söylüyorum. Ama hak divana çıktığında sana oy vereniyle vermeyeniyle, ağacıyla, köpeğiyle, bitkisiyle, bütün herkesin, her şeyin hakkı senden sual olacak. Yani muhtarın mahallesinden mesulsün. Belediye başkanı belediyesinden nasıl sorumluysa Hak Divan'da da başbakanlara, sadece Recep Tayyip Erdoğan'a değil her başbakana sen ülkene nasıl hizmet ettin, hizmet noktasında adaletli oldun mu diye sorulacak.
Ve bunu zaten bilen bir insan.
Evet.
Şimdi ülkemin son haline bakın ya Allah aşkına. Gelinen noktaya bakar mısınız? Kur'an'da Cenab-ı Allah diyor ki bu ağaçlar ve bitkiler bize secde ederler diyor. Bakın düşünebiliyor musunuz? Bu Allah'ın ayeti. Secde ederler diyor bize. Yani onlar senin benim gibi canlılar ve Allah'a secde ediyorlar. Peygamber Efendimiz diyor ki, bunu paylaştık tabii, bizden sonra herkes paylaşmaya başladı Twitter'da. Gayet de güzel oldu. Efendimizin ağaca verdiği öneme bakın. Her kim diyor elinde bir fidan var da kıyamet kopuyorsa eğer gücü varsa son ana kadar, kıyamet kopana kadar diyor o elindeki fidanı diksin. Şimdi yıllarca bunlar dinsiz dediler. Affedersiniz, ben öyle söylemiyorum, sakın insanlar yanlış anlamasın.
Evet.
Benim babam da Ecevitçiydi, solcuydu yani.
Hı hı hı.
Laik yıllarca aşağıda siyaseten bu laikler dinsizdir denilen laikler, Kemalistler, affınıza sığınıyorum, Allah'ın kelamına sarılmışlardı. Gezi Parkı'ndaki ilk operasyonun Gezi Parkı ile ilgili haklarını savunurken. Şimdi o bizim laiklerimiz, bizim Kemalistlerimiz Allah'a, Allah'ın kelamına, Allah'ın ayetlerine sarılmışken bizim inançlı Müslüman kardeşlerimiz, bizim abilerimiz, bizim dostlarımız Allah'ın kelamını bırakmışlar, bir kulun kelamının peşine düşmüşler. Ülkemin son haline bakar mısınız ya? Ya bakar mısınız Allah aşkına? Yani şimdi ben tekrar tekrar buradan Sayın Başbakanımıza söylüyorum. Bakanlarınız sizi son derece yanlış yönlendiriyor. Başta Bekir Bozdağ olmak üzere yardımcılarınızı lütfen gözden geçirin. Allah muhafaza. Eğer bugün Ergenekon denilen şey var olmuş olsaydı ve bu operasyonları Ergenekon yapmış olsaydı, inanın şimdiye kadar 50 tane bomba patlamıştı.
Evet.
Daha farklı olaylar meydana gelmişti. Bu Allah aşkına bu polis nedir ya? Bütün milleti gaz manyağı yaptılar.
Evet.
Belki onlar da kendilerine göre haklı sebepleri var. Bize emir kuluyuz diyorlar, bu şekilde yapıyorlar. Ama zaten patlamış, gerilmiş, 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 gerilmiş ve gerilmiş olan toplumlarımızın sinir uçlarına daha fazla dokunmak niye? Daha fazla dokunmak niye? Milyon insanlar Kur'an çarpsın 6-7 gündür uyku düzenim bozuldu. Uyuyamıyorum. Moralim bozuldu. Ha bir şey oldu olacak diye ödüm kopuyor. Bakın bütün televizyonları olduğu gibi susturdular. Bütün kanalları susturdular da ne oldu? Milleti Twitter'a mahkum ettiler. Twitter'daki dezenformasyonla birlikte, bilgi kirliliğiyle birlikte insanlar artık neyin ne olduğunu bilemiyorsun. Neyin ne olduğunu bilemiyorsun. Ya ne gerek var bunlara Allah aşkına?
Evet.
Allah aşkına yapmayın.
Evet. Evet Sayın Doğan.
Yani geri adım atabilir. Bakın inanın ben açık ve net söylüyorum.
Evet.
Buradaki sokaklarda olan kardeşlerimiz de, kardeşlerimizin de hepsi aslında, bakın hepsi aslında bir cümle bekliyor.
Sayın Doğan, çok teşekkür ediyoruz görüşlerinizi paylaştığınız için bizimle. Sevgili seyirciler, az önce şu anda ekranlarınıza gelen görüntüler İstanbul Gümüşsuyu'ndan.
Az önce. Şimdi tekrar Ankara'ya döndük. Ankara'daki polis müdahalesine ilişkin Kemal Sevindirici'nin, kameramanımız Kemal Sevindirici'nin görüntüleri. Evet sevgili seyirciler, bugün Bloomberg kanalında bu Taksim Gezi Parkı'na ilişkin kelime yarışmasında Taksim Gezi Parkı'na ilişkin sorular soruldu. Ve tabii başından bu yana Gezi Parkı'nda başlayan eylemlere ilişkin haberleri canlı yayınlarıyla size aktaran haberlerle ilgili ve kanalımızla ilgili sorular vardı. Şimdi o bandımızı izleyelim.
Tuğçe Hanım maşallah 9200'de hiç de aşağıda kalır bir performans sergilemedi. Artık biraz sıkıntı çekiyorsunuzdur işten işe.
Yani çok çekmiyorum. Bir haftadan beri elimizden geleni yapıyoruz.
Ha, rahatsınız.
Bugün de elimden geleni yapacağım.
Hadi bakalım o zaman başlayalım. 14 tane soru, 9300 lazım. Olmazsa da canınız sağ olsun. Gelsin mi?
Aynen öyle. Gelsin görelim.
Bugün efendim bazı kelimeleri tekrar ettik. Fakat farklı farklı sorularla. Bir bakın bakalım. Bir televizyon kanalına yakışan en güzel isim. Nokta nokta TV mesela. Aynı soruyu mesela, daha doğrusu aynı cevabı başka bir soruyla Tuğçe Hanım'a sordum.
Halk.
Halk 400 puan değerindedir.
Evet sevgili seyirciler, televizyonumuz artık yarışmalarda soru olarak soruluyor. Bu da bizi gururlandırıyor açıkçası. Ama bu eylemin başından beri yaptığımız yayınlarla sanıyorum bunu da hak ediyoruz. Şimdi kısa bir aramız var. Az sonra tekrar birlikteyiz.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak.